Tencerede pilavlar pişti. Çok yedim, karnım şişti. Anam bana çekişti. Veli kardeşlerim sofra yetişti. İyilik meleği Hüseyin abiniz hemen çıkar dizer. İki gözüm veli kardeşim, akıl bende ne gezer.
Derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zambara mı? Sen de mi oldun Ankaralı? Öyle diyor, öyle diyor. Derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zambara mı? Sen de mi oldun Ankaralı?
Çok çalardı o. Onun yanında durup hep böyle durardım ben böyle. Öğrendim. Sonra ondan sonra işte dediğim 6 sene ne oluyor? Mehterana girdim. 6 ay kurs gördüm. Orada başarılı oldum. Tam başlayacaktık. Orada şey elbiseler geliyordu. O şeyler böyle davullar, zurnalar. Ben de davulcuydum. Ha bu hafta gelecek, ha bir daha haftaya gelecek derken millet bir sefer davuldu. Biz de daha fazla, daha fazla bekleyemeyeceğiz. Bir aydan beri bekliyoruz dediler şeyi. Gelmeyince dağıldık. İşte oradan beri hatta beni istersen İzmir'e gidersen yollayayım dediler. Ben oraya gitmem dedim. <laughs>